Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda on iki on sekiz Ağustos haftasını değerlendireceğiz. sekiz Ağustos'la birlikte Merkür artık retrosuna başlamıştı ve on beş Ağustos'ta, yani bu hafta içerisinde Merkür gerileyerek tekrar Aslan Burcu'na giriş yapacak. Hangi konular retroda tetiklenecek, hangi konularda etkileneceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda yine on altı Ağustos'ta da Mars-Satürn karesini yaşayacağız. Mars eril bir güçtür. Satürn de e, hem liderleri, hem otoriteyi, hem yönetimi, hem babamızı, hem otorite gördüğümüz figürleri de ifade edebilir, hem de resmiyeti ifade edebilir, evraksal konuları ifade edebilir. Mars burada hem aksiyon almayı, bu konularda harekete geçişleri de olabilir, hem de buralardaki belki haritanıza göre gerginlikleri de ifade edebilir. O yüzden otorite figürlerle, yöneticilerinizle ya da resmi evrak konularınız ya da resmiyetteki işlerinizde ya hızlanmalar olabilir ya da gerginlikler olabilir. Bu haftaya dikkat etmeliyiz. Yine bu hafta içerisinde on sekiz Ağustos'ta da Merkür-Uranüs karesi gerçekleşecek. Hiç beklenmedik haberler, hiç beklenmedik belki imza durumlarınız olabilir. Aklınıza gelmeyen, daha önce planlanmamış bir alım satım işleriniz olabilir ya da hiç duymadığınız haberleri duyabilirsiniz. Ya da iletişim konusunda uzun zamandır ayrı kaldığınız, özlem duyduğunuz kişilerle hiç beklenmedik anda bir karşılaşma veya telefon ile iletişim kurma durumlarınız ya da karşı karşıya gelip görüşme durumlarınız da oluşabilir. Evet, bu haftada oldukça hareketli bir hafta olacak. Aslında bundan sonraki hafta on dokuzunda, haftanın hemen girişinde bir sonraki hafta e, zorlu açılar var, kare açılar var, e, dikkat etmemiz gereken durumlar var. Ama tabii ki bazı durumlarda artı eksi üç gün daha öncesi, bir hafta öncesi de etkiler başlayabilir. Bu haftadan e, uyarmak istiyorum. Dikkat etmemiz gereken noktalar neler olacak? Bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden bu haftaki önemli gezegen etkileri neler olacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, bunlara hemen geçmek istiyorum. on beş Ağustos'a geldiğimizde de Merkür artık Aslan Burcu'na geçecek. Burada Merkür zihnimizi, hafızamızı, eğitimlerimizi, düşüncelerimizi ifade ediyor. Aslan da dik duruş, özgüven, liderlik, önderlik. Burada fikirler olarak bazı şeylerde fikrimizi ortaya koyabilmeyi, gücümüzü, irademizi, tutkularımızı, hırslarımızı göstermeyi anlatıyor aslında.
Ve burada yedinci evde olmasıyla birlikte karşımızdaki kişilere kendimizi ifade etmek, gücümüzü göstermek, önderliğimizi göstermek, e, konuşurken, iletişim kurarken, bu evlilikte, ortaklıkta tüm bizim dışımızdaki, karşımızdaki kişilerde kendi gücümüzü ortaya koymaya başladığımızı gösterecektir. Merkür burada Aslan Burcu'na gerileyerek girdiği için e, yedinci evde, yani ortaklıklarda, kendimiz ile ilgili konularda, sevdiklerimiz ile, evlilik ile ilgili e, veya danışmanlık yaptığımız kişiler veya hukuki konular, adalet, hak, hukuk, tüm bu konularla ilgili dengeyi kuramadığımız her noktayla ilgili e, retro olduğu için geçmişe götürüp buralardaki iletişim kopuklukları, yapamadıklarımız, imza eksiklikleri neler vardı bunları tek tek karşımıza çıkaracak ve buraları toparlamaya, iyileştirici etkileri getirmeye çalışacak. on sekiz Ağustos ise zorlu bir gün, artı eksi üç gün zorlanabiliriz. Kare açılar var, karşıt açılar var. Zorlukları aşmak için güç ve sorumluluk almak e, gerektiğini gösteren günler. E, mutlaka ki bir mücadele gerektiren günler. Kare açılar her ne kadar zorlayıcı etkiler, tıkanıklıklar getirse de hep kare açılar kalıcı etkileri, e, temelleri sağlam etkileri de oluşturmamızı sağlar. on sekiz Ağustos'ta Merkür Uranüs ile kare açıda olacak. Bu kare açının etkilerini siz sevgili Kova burçları daha çok sekizinci ev alanlarınızda hissedeceksiniz. Zaten Merkür Retrosu da aynı alanlarda. Yani e, kare açılar zorlayıcı etkiler gösterir. Merkür Retroları da e, o alanlarda iletişim kopuklukları, aksaklıkları, işlerin biraz daha uzanması, e, pürüz çıkmasına sebep olabilir. Bunları korku amaçlı veya ürkütmek amaçlı söylemiyoruz. Bu dönemde dikkat edin. Yani uyarmak amaçlı daha rahat geçirebilecek neler yapılabiliriz? Bunları söylemeye çalışıyoruz aslında. yedinci evde, yani tam karşı evinizde olması sebebiyle tüm bu gelişmeler tabii ki biraz daha yüz seksen derecelik açının etkisiyle daha çok güçlü hissettirecektir kendisini. Şimdi burada yedinci ev dediğimiz alanlar sizin dışınızdaki kişiler, muhataplarınız, e, karşınızda bu eşiniz olabilir, çocuğunuz olabilir, nişanlınız, partneriniz, iş arkadaşınız olabilir veya hiç e, tanımadığınız ama bir şekilde yol arkadaşlığı hayatta yapmanız gereken bir avukatınız, doktorunuz olabilir. Bu kişilerle ilgili bir iletişim kopukluğu olabileceğini veya aksaklığı, yanlışlığı olabileceğini gösteriyor. Ya bir arada atacağınız bir ticari imza da bir problem olabilir. yedinci ev ticari anlamdaki ilişkilerimizi de ifade eder, dostluklarımızı, sevdiklerimizi de ifade edebilir. Yani bizim dışımızdaki kişileri anlatır yedinci ev. Burada denge, hukuk bazen kayabilir, bazen sizi anlamayabilirler, nankörlük olabilir, haksızlık olabilir, yanlış iletişim, kopuk iletişim olabilir. Bu dönemde dikkat edin. Ee, yanlış tamamen koparacak bir harekete geçmeyin. Çünkü bu geçici bir süreç. Merkür Retrosu bitiminde her şey yoluna girecek. Özellikle on ve on dokuzu çok sert etkiler var. Kare açılar, karşıt açılar var. O yüzden dikkat edin diye sadece amacımız burada uyarmak. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki gökyüzü etkileri ve bize olabilecek etkiler de bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve yaşamınızdaki size gelebilecek zorluklar neler, bunları bilmek, ona göre bir yol haritası izlemek, doğru bir yol haritasıyla ilerlemek, doğum haritanızdaki önemli noktaları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için ayrıca teşekkür etmek istedim. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.